Kategorizeyi yapmıştım. on sekiz yirmi iki yaş arası sporda gençlik dönemi olduğu için Aristoteles'in düşüncelerinden yola çıkarak genç sporcuları sekiz başlık altında mental özelliklerini toplamak gerekir. Bu arada mental özellik denilirken insanın duygu, düşünce ve davranış bütünlüğünü kastediyoruz. Dolayısıyla spor felsefesi, spor psikolojisi ve spor sosyolojisi işin içinde. Evet, birinci özellik olarak genç sporcuların birinci özelliği zafer kazanmak isterler. Çünkü başarıya aç ve muhtaçtırlar. İyi niyetlidirler, kolay güvenirler, iyimserdirler, utangaçtırlar. Yani kolay güvenir, iyimser ve utangaç olmaları çocukluktan yeni çıktıkları için bu özelliklere sahip olduklarını ifade etmiştir Aristoteles. Etik değerlere önem verirler, her şeyi bildiklerine inanırlar, başkalarına takılmak isterler. Bu takılmak eşek şakası veya iğneleyici espri dediğimiz, e, takılmayı kastediyor. Dolayısıyla, e, her şeyi bildiklerine inanır özelliği genç sporcuların en önemli dezavantajını ortaya koyuyor.